Merhaba arkadaşlar. Prosolver Ex ürünümüzü deneyeceğiz.
He.
Tamam mı Ercan'ım?
Ben şey e, geçen cuma
Nerede uyguluyor? Şöyle yapacağız. Bu şekilde yağlı bir zemin var.
öyle mi?
Doğru mu? Burasını diyorsunuz. Püskürtelim oraya Ercan Bey. Hep aynı yere değil. Değiş, değişik. Püskürtmesi yeter zaten.
Püskürten tabanca ayrı mı?
Tamam. Tamam, birazcık duralım. Birazcık bekleyelim. Bu şekilde arkadaşlar.
Bez var mı? Temiz. Bez çok. Evet.
Ee, başka var mı mesela şey yapmıyor dediğiniz?
Ya şurada var. O makinenin üzerinde gösterir.
Mesela bu makinenin üzerine de gidelim.
Enformal, Onu gösterdiği yerde.
Şimdi kalsın o birazcık. Püskürttük. Mesela.
Şöyle yüzeylerde.
Ha, böyle yüzeylerde diyorsunuz. Püskürtelim. Durun. Birazcık bekleyelim. Tamam, yeterli. Yeterli. Çok fazla sıkmamıza gerek. Şuraya doğru da sıkın Ercan. Şuraya doğru da sıkın. Yukarıya doğru. Heh. Tamamdır. Şimdi e, ustam, yani e, bu yaramıyor diyorsanız, yok yani şimdi iyi iş yapmıyor diyorsanız bilmiyorum yani bana göre
Bu yaramıyor diye bir şey söylemedik. Bak burayı onunla temizledik zaten.
tamam eyvallah, orayı bununla temizlediniz. Bana göre mesela çok güzel bir şekilde iş yapıyor bu ürün yani bu ürün çalışıyor. Hatta